Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlere ANLOX Bot'u tanıtacağım. ANLOX Bot biraz moderasyon, biraz eğlence, biraz da güvenlik için kullanabileceğiniz bir bot. Prefixi slash yani eğik çizgide diyebilirsiniz. Numlock'un üstünde bulabilir. 7'de de bulunabilir. Şöyle atalım. Prefixi bu arkadaşlar. Şöyle de yardım yazdığımızda yardım sekmesi de açılacaktır. Gördüğünüz gibi ben ilk önce bir rengarenk komutunu göstereyim. Videonun başından gelenler olabilir. Boşuna onları tutmayayım. Discord rol dediğimizde şöyle slash disco rol yapıştırdığımızda bir rolü etiketlememiz gerekiyor arkadaşlar. Rolü etiketlediğimizde disco rolü deneme 1 olarak ayarlandı diyor burada. Ondan sonra disco dediğimizde bu disco başlayacaktır. Rol durmadan renk değiştirmeye başlayacaktır arkadaşlar. Bu birkaç saniyede bir yapılabiliyor arkadaşlar. Bakın 4.5 saniyede bir oluyormuş. Max ondan daha düşüyor arkadaşlar. Daha düşük hızı Discord tarafından engellendiği için yasakmış. Yani bu hızlı olmak mecburiyetinde arkadaşlar. Yapımcısı öyle dedi. Bunu isterseniz disco bitir, yani şöyle disco bitir komutuyla da disco'yu bitirebilirsiniz. Şöyle yukarı gidelim. Sunucu özelliği var veya güvenlik tarafları da var arkadaşlar. Genel komutlara geldiğinizde mesela slash avatar, şöyle slash avatar dediğinizde kendi avatarınızı atar. Bir kişi etiketleyip atarsanız arkadaşlar o kişinin avatarını atar. Ayarlar dediğinizde sunucunuzdaki mevcut aktif ayarları gösterir arkadaşlar. Şöyle ayarlar dediğinizde gördüğünüz gibi prefixi bu. Otorol mesela otorol olarak deneme 1 verilecekmiş. Onu ayarlamışım mesela. Şöyle döviz, biliyorsunuz dövizin ne olduğunu, dolar kuru filan. Ban dediğinizde bir kişi etiketlediğinizde onu banlar. Caps lock engel dediğinizde şöyle bir göstereyim onu da. Büyük harfle yazdığında birisi onu engelleyecektir. Aynı şeyi bir daha yazarsınız arkadaşlar, kapatılacaktır. Bu şekilde de olabiliyor. Şu an bot disco'yu bitirdi gözüküyor ama şu an bitirmedi. Bir bug oldu. Arada olabilir arkadaşlar böyle şeyler. Hata payı vardır her şeyin. Davet dediğinizde sunucunun davet linkini atar. Davet kanal ayarla dediğiniz arkadaşlar davet kanalını ayarlarsınız. Şöyle yani evet, davet kanalı otomatik başarılı olarak yapıldı diyor. Orada davet atmak sanırım serbest oluyor. Ben öyle biliyorum. Duyuru dediğinizde bir duyurunuz varsa buraya yazıyorsunuz. Şöyle bir mesela merhaba. Ha, duyuru kanalına belirleyeceksiniz ilk önce arkadaşlar. Şöyle bir aşağı inelim. Davet kanalı ayarları yerine şu komutlarda yok ama kendiniz yazabilirsiniz. Duyuru kanal ayarla.
Şuraya da hashtag hangi kanalsa onu ayarlıyorsunuz. Evet, duyuru kanalı olarak ayarlandı. Duyuru yazdığınızda merhaba yazdığınızda gördüğünüz gibi duyuru buraya gönderildi arkadaşlar. Ondan sonra aşağı gidelim ya. Biz aşağıdan yardım sekmesi açalım bir tane daha. Yardım. Evet. Botun sahibi bana premium verdiği için üstte böyle gözükebiliyor. İsterseniz siz de destek olmak için premium alabilirsiniz. İleriki günlerde daha fazla komut eklenecekmiş. Premium olacakmış bazı komutlar. Yani faydanıza dokunur derim. Devam edelim. En son davet kanalı ayarla, duyuru kanalı ayarla, Everyone engel dediğinizde sunucunuzda yani yeni gelen üyeler Everyone yazdığında mesela sunucunuzda 1000 kişi varsa 1000 kişiye aynı anda bildirim atıyor arkadaşlar. Bunu engelleyebilirsiniz. Everyone slash engel dediğinizde bu normal üyelerin Everyone atmasını engelleyecektir. Giriş çıkış, şöyle giriş çıkışı da alalım. Atalım buraya. Burada diyor ki giriş çıkış kanalı ayarla. Yani hangi kanalı ayarlamak istiyorsun? Onu yapacaksınız. Mesela hoş geldin mesajları oraya gidecek örneğin. Onu da yukarıda bir yere gönderelim. Giriş çıkış kanalı başarılı olarak ayarlandı diyor burada. Günlük hediye, günlük hediyenizi alırsınız. Bakalım günlük hediyede ne varmış. Ben de açmadım videoda gözüksün diye. Şu an ben de bilmiyorum o yüzden ne çıkacağını. Şöyle attığımızda günlük hediye gelmedi galiba. Cooldown'a takıldık. Günlük hediye şu an sanırım tadilatta olduğu için çalışmıyor arkadaşlar. Çekiliş yazdığınızda şöyle hızlıca atalım. Şablonunu göstersin bize. Çekiliş için ilk önce süre girmelisin diyor. 30 yazdığımızda kazanacak kullanıcı sayısı 1. Ödül çatal bıçak diyelim. Evet. Yıldıza basarak katıl diyor. Buna bastığınızda katılacak mısınız? Bu şekilde çekiliş yapabilirsiniz. Çekilişi geçtik. İstatistik. İstatistik dediğimizde arkadaşlar şöyle botun RAM'ini falan hepsine gösteriyor arkadaşlar. Pingi şu an 700 pingi varmış. Bu şu an anormal şekilde artmış ama düşebiliyor arkadaşlar. Merak etmeyin. 4400 kişi tarafından kullanılıyormuş. 48 MB RAM kullanıyormuş. Sunucu sayısı 149'muş falan. Burada bayağı bir ayarlar geçiyor arkadaşlar. Şöyle bakalım bir yardım kanalına. Bir de biraz daha yukarı çıktı. Birazdan indiririz yine. İstatistiğe baktık. Kayıt dediğimizde kayıta bakalım bir. Şöyle aşağı bir yardım yazalım. Ondan sonra kayıt komutumuzu yazalım. Kayıt. DM'den gelen kodu kayıt onay şeklinde yazın diyor. Ama ben bunu DM'den kapattığım için özel mesajları şu an açmam gerekiyor. Şöyle. Kayıt. Evet, bana bir mesaj gönderdi. Bunu Şöyle kayıt onay yazdığımda ve kodu yapıştırdığımda kayıt oldun diyecekmiş bana. Bu sunucunuzda bot gelmesini engelleyecektir. İsteseniz de bot getiremeyeceksiniz demek oluyor bu. Onaylanmış kişiler geliyor yani. İşinize yarayabilir. Kayıt onay. Zaten bu kayıt onay şeyini de gördük zaten, daha demin yaptık. Küfür engel dediğinizde küfürü sunucunuzda engelleyecektir. Yani güzel bir komut. Aç kapat veya küfür şöyle şöyle yaptı bana. Bunu silelim. Küfür engel aç dediğinizde küfür engelleme gelmiştir. Üyeleri yasakla etkisine sahip olanların küfürü engellenmeyecektir. Yani moderatörler oluyor bu da. Şöyle küfür engelledik. Sağ asabiliyorsunuz zaten. Selamünaleyküm, aleyküm selam diyor. 15 Temmuz komutları, bunlar da GIF atıyor. 15 Temmuz'la alakalı şu anlık atmak istemiyorum. Zaten çok yoğun mesaj oluyor. Sor komutu şu an kapalıymış arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi. Yeşil olanlar aktif, gri olanlar kapalı. Zaten yanlarında da yazıyor arkadaşlar. Disco'yu gösterdim. Komutlar aktif, yetkili komutları bunlar. Kullanıcı bilgi dediğinizde kullanıcı hakkında bilgileri veriyor. Şöyle slash kullanıcı bilgi, kendime etiketleyeyim. Evet, benim hakkımda oynadığım bir oyun yok. Çevrim içi 2018 yılının Aralık ayında pazar günü kayıt olmuşum. Sunucuya katılım ve Discord'a katılım alarak ikiye ayırıyor. Güzelmiş bu. Bot mu? Hayır. Kimliğim de buymuş. ID kimliğim bu. Şöyle kullanıcı bilgi log ayarla. Log ayarla dediğinizde bir kanalı belirtlemeniz gerekiyor. Log ne demek? Şöyle geçmişe dönük, yani nasıl desem bir şey yaptığınızda onun geçmişi oraya kaydediliyor arkadaşlar. Yani isminizi değiştirdiniz. Bu kişi ismini değiştirdi. Şu ismi koydu falan diye hepsini gösteriyor arkadaşlar. Modlog, moderatörlerin logo, günlük hediye burada çalışıyormuş ama bende daha demin cevap vermiş. Ping'den dolayı, yüksek ping'den dolayı. Normal aldığınızda şöyle bir günlük hediye alındı olarak geliyor. Botun yapımcısı bu arada arkadaşlar. O. Modlog'da banlanan kişi ve ban atan kişiyi gösteriyormuş arkadaşlar. Otorol. Otorol'ü biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bütün videolarımda söylüyorum ama bilmeyenler için bir daha tekrar edeyim. Otorol sunucuya gelen kişiye otomatik olarak verecek rol oluyor arkadaşlar. Mesela bunu disco rolü verdim. Yani sunucuya gelen herkes gümbüş gümbüş renkli renkli olacaktır. Şöyle bir tane daha yardım yazalım. Yukarı çıkmakta zaman harcamayalım. Modlog, otorolü anlattım. Oykick. Oykick dediğinizde bir kişi etiketlediğinizde atalım mı atmayalım mı diye soruyor arkadaşlar. Oylama dediğinizde oylama başlatıyor. Oylama kanal dediğinizde oylamanın yapıldığı kanalı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Evet. Yani bir oylama yaptığınızda direkt oraya düşüyor ve orada oylama başlıyor arkadaşlar. Ping'i biliyorsunuz zaten. Bir paket gönderiyor ve paketin geri gelme saniyesini hesaplıyor. Normal gecikme 18 ping, mesaj gecikmesi 20 ping. Radyoya bakalım bir, ben de merak ettim. Bunu hiç denememiştim. Evet, bir sesli kanala bağlanmam gerekiyormuş. Sesli kanalda olduğum zaman herhalde bana bir şarkı açacaktır. Ama şu an YouTube kuralları olduğu için telif hakkı yiyebiliriz diye açamıyoruz. Reklam engel güzel olabilir. Yani sunucu reklamlarını engelliyor arkadaşlar. Yani şöyle bir, evet, reklam engel aç dediğimizde bu da açılacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üyeleri yasaklı yetkisi olan, yani moderatör olan kişiler yine de davet atabilecek arkadaşlar. Yani onlara yansımayacak. Reklam engel rol bilgi dediğimiz rol hakkında bilgiler veriyor. Yani hangi yetkiler açık, yönetici mi değil mi, onları gösteriyor. Sayaç sunucunuzdaki kaç kişi olduğunu gösteriyordu muhtemelen. Bakayım ona da. Evet komutunda arkadaşlar belirlediğiniz bir sayıya ulaşmanıza ne kadar kaldı? Mesela 30 yazdığınızda 30 kişiye bu kadar kişi kaldı ve bu 14. kişi geldi örneğin ve 14 kişiyseniz. Sunucu tanıt, sunucunuzu kendi sunucunuzda bir kanalda tanıtıyor arkadaşlar. Destek çağırıyorsunuz. Yani yardım istediğiniz kişiye bir yardım talebi atıyor. Oradan yanıt bekliyorsunuz. Yanıt geldiğinde de onayladığınızda onunla konuşmaya başlıyorsunuz. Tekrar çek dediğinizde o da çekiliş yaptığınızda tekrardan çekilişi sonuçları değiştirip bir daha çekiyorsunuz yani. Kazananı belirlendi. Kazanan şeyde AFK ise diyelim bir daha çekebilirsiniz. Temizle komutunu zaten başta göstermiştim. Bir daha göstereyim. Ya da o başka bir video denemesiydi. Kafam oraya gitmiş olabilir. Temizle 2 yazdım. 2 tane mesaj sildi. Temizle 4 yazayım. 4 tane mesaj silsin. Ultra temizle dediğinizde arkadaşlar, ultra temizle aç dediğinizde şöyle yaptığımızda ultra temizlemeyi açıyor. 1 dakikada bir mesajları siliyor arkadaşlar. Yani size bırakılmış mesaj varsa silinebilir. Yani bunun belli kanalları yapın. Bir slash uyarı dediğinizde bir kullanıcı uyarır. 3 uyarı da herhalde tetiklenir artık. Slash sustur dediğinizde bir kişiyi susturur. Stat ayarlı dediğinizde bu güzel bir ayar. Şöyle stat ayarlı dediğimizde ve evet dediğimizde gördüğünüz gibi sunucudaki üye sayısı, bot sayısı, kanal sayısı. Bakın çok güzel şekilde yapılmış bir şey. Ben bunu kendi sunucumda da kullanabilirim.
Ben çünkü gidiyorum davet linkinden bakıyorum kaç kişi olmuşuz diye. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sunucu kur dediğinizde hazır bir sunucu kuracaktır. Şöyle. Evet dediğimde bunları silmekle uğraşacağım ama yine de göstermek için kurayım artık. Gördüğünüz gibi sunucuyu kuruyor. Hepsine kanal açıyor. Wolfteam, PUBG, Fortnite hepsini koyuyor. Evet. Müzik komutları slash çal dediğinizde yanına link yapıştırdığınızda şarkıyı çalacaktır. Ses kanalındaysınız arkadaşlar. Geç derseniz şarkı geçer. Bir sonrakiye geçer. Durdur derseniz şarkıyı durdurur. Çalan dediğinizde hangi şarkı çalıyorsa onu gösterir. Şu linkten de dediğim gibi komutların sayfasına gidebilirsiniz. Kendi sitesi şöyle göstereyim. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi botun sitesine buradan gidebiliyorsunuz. GitHub'a da gidebiliyorsunuz, kod kaynağı. Şöyle de kapatalım. Sanırım şöyle bir bakalım. Yardım yazalım. Başka da bir şey kalmadı sanırım. Güzel bir bot. Destek olmak isterseniz arkadaşlar premium alabilirsiniz dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.